Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte şehriye salatasının yanına ne gider ne yapılır sorularına bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu ve buna benzer videolarımızın devamını için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destekleyebilirsiniz. İlk olarak bulgur pilavı. Akşam yemeklerinde tek başına bile tercih edilmektedir. Şehriye salatasının yanında bulgur pilavı çeşitleri yapılabilir. Şehriye salatasının yanında uyum sağlayan bir başka tarif ise tavuğun sote olarak sunulmasıdır. Kişi tercihine göre ızgara şeklinde de tavuk tüketilebilir. Aynı şekilde tavuk sote farklı baharat ve sebzelerle lezzetlendirilip öğün daha doyurucu hale getirebilir, getirilebilir. Yani bulgur pilavı ve tavuk sote veya tercihe göre tavuk ızgarasını şehriye salatasının yanına tercih edebilirsiniz. Onun dışında içecek olarak da cacık ve ayranı yine şehriye salatasının yanında tüketebilirsiniz. Birçok yapabileceğiniz yemek bulunmakta. Bunlardan farklı olarak da et yemekleri, sulu yemekler yine şehriye salatasının yanına tercih edebilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte şehriye salatasının yanına ne gider sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.